Selam. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte çocuk egzersizleri yapacağım. Burada kardeşim var. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte çocuk egzersizleri veya büyük egzersizleri, yani ikisi de yapabilir. Yani bir tür spor, bir tür pilates, bir tür enerji verici bir spor. Arkadaşlar ben jimnastik kursuna gidiyordum ve virüs çıktığı için gidemiyorum. Genelde orada egzersizlerimi öğrendim. Şimdi ilk egzersizimizden başlayalım. İlk kollarımızı çalıştıralım arkadaşlar. İlk hareketimiz, ilk kolumuzu bu şekilde uzatıp öbür kolumuzu büküp bastırıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde. Bunu 5 kere böyle gidip geliyoruz, gidip geliyoruz. Öbür kolumuzu da yapalım. Bu şekilde büküyoruz ve bunu böyle bastırıyoruz arkadaşlar. Bu kolumuzla bunu itiyoruz. Evet, bunu yaptık. Şimdi derin nefeslere geçelim. Evet arkadaşlar, kaldırırken indirirken veriyoruz. Kaldırırken alıyoruz, indirirken veriyoruz. Bunu ilk 10 defa yapıyoruz. Evet, bu şekilde yaptıktan sonra ayaklarımıza geçelim. Kollarımız iyice ısındı arkadaşlar. İyice kollarımızı rahatlıkla hareket ettirebiliyoruz. Eğer siz kollarınızda hala bir ağrı ya da bir ağırlık hissediyorsanız bu hareketi 10 defa, her kola 10 defa yaparsanız toplamda 20 defa yapmış olacaksınız. Ve bunu da 20 defa yaparsanız hem nefesleriniz açılacaktır hem de yine kollarınız güçlü olacaktır. Şimdi sıradaki hareketimize geçelim. Sıradaki hareketimiz bel. Bel hareketi, ayakları da önceden geçir, sonra geçiyor. Şimdi bel, sonra kafa, sonra bacaklarımıza geçeceğiz. Hemen başlayalım. Kendimizi arkaya doğru verip sanki bir çember çevirir gibi çeviriyoruz. Bunu 5 defa ya da 10 defa yapıyoruz ki belimiz de açılsın, rahat hareket edebilelim. Bu şekilde bir çember çevirir gibi bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Onu da yaptıktan sonra yeni hareketimize geçelim. Şimdi kafa arkadaşlar. En önemlimiz kafa. Şimdi kafamızı nasıl şey yaparız, yani bunu döndüremeyiz ya da böyle, böyle yapamayız. Bunun için yana doğru 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Bunlar egzersizler arkadaşlar. Sonra sporumuza geçeceğiz bu arada. 1 öne, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 5 kere buraya, 5 kere buraya, 5 kere öne, 5 kere arkaya. Yani 5 sağ, 5 sol, 5 ön, 5 arka gibi yapıyoruz. Arkadaşlar şimdi devam edelim. Şimdi belimizi yaptık, kafamızı yaptık, kollarımızı yaptık, kaldık bacaklar. Şimdi bacaklarımızı nasıl yapacağız? İlk önce biraz olduğumuz yerde yürüyelim. Ayaklarımızı kaldırıp indireceğiz. Şöyle. Bakın arkadaşlar. Bu şekilde kaldırıp indiriyoruz. Kaldırıp indiriyoruz. Kaldırıp indiriyoruz. Bu şekilde. İşte bu şekilde yürürken de olduğumuz yerde yürüyeceğiz arkadaşlar. Kaldırıp indir. Kaldır, indir. Kaldır, indir. Kaldır, indir. Kaldır, indir. Şimdi olduğumuz yerde koşuya başlayalım. Ayaklarımızı, topuklarımızı kalçamıza değdirecek şekilde kaldırıyoruz ve koşuyoruz arkadaşlar. Büyükseniz tam kalçanıza değdirmenize de gerek olmayabilir. Yani olmaz. Küçükler kalçalarına değdirsinler topuklarını. Bacaklarını tam bükmeleri lazım arkadaşlar küçüklerin. Büyüklerin tam kalçayı değdirmelerine gerek yok. Bunu da bir 20-30 kere yapıyoruz. Yani 20 kere 30 kere aynı işlemi yapıyoruz. Ayaklarımız açılmazsa yapamayız. Bol bol nefes almayı unutmayın. Bunu da yaptıktan sonra sıradaki egzersizimize geçelim. Evet, sıradaki egzersizimiz, ilk hareketimiz daha doğrusu çember olarak başlasın diyelim. Şimdi çemberi nasıl atacağız? İlk önce kameramı başka bir yere götürmem lazım. Evet. Arkadaşlar ilk hareketimizi çemberden başlamayacağız. İlk hareketimiz yatakta şınav diyelim biz bu harekete. Genelde farklı bir ismi var ama biz buna yatakta şınav diyelim. Ayaklarımızı yatağa gelecek şekilde, ellerimizi de yerlere koyup arkadaşlar şınav çekmeye başlıyoruz. Mesela şu şekilde bakın. Şöyle koyayım ki daha rahat görün. Ayaklarımızı koltuk, yatak ya da bir yüksek bir yere koyup ellerimizi de pozisyona getirip şınav çekiyoruz. Bunu 10 kere. 1, büyükler 5 kere, 2, 3, 4, 5, bu büyüklerin 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Son olarak da 10. Şimdi sırada yeni hareketimiz var. Bacak açma. Tam bacak açmayacağız arkadaşlar. Çünkü liflerimiz yırtılabilir. Çok açmayacağız. Birazcık açıp bekleyeceğiz arkadaşlar biraz. Bu da bacaklarımızı yine esnetecek. Sıradaki hareketimiz köprü arkadaşlar. Kalkamayanlar için şöyle bir örnek göstereceğim. Şöyle yaparsam görebiliyor musunuz? İlk ayaklarımızı yok böyle gösterirsem olmaz. Böyle gösterirsem daha rahat görüyorsunuz. Burada Raflar yaptırmıştım. Raflara koyuyorum arkadaşlar. İlk ayaklarımızı bu şekilde büküp koyuyoruz. Kendimizi uzatıp ellerimizi ilk böyle düz avuç içi, bakın bu şekilde düz koyup arkaya doğru büküyoruz. Bakın bu şekilde arkadaşlar. Bu şekilde. Şimdi kendimizi kaldırıyoruz. Bu şekilde kalkıyoruz. İniyoruz. Eğer yapabilenler varsa ayaktan düşebilirler. O da bu şekilde. Arkadaşlar ilk bu şekilde duruyoruz. Biraz kalçamızı öne doğru çekip ellerimizi hemen şurada göstereyim. Şu rafta göstereyim. Ellerimizi, kalçamızı biraz ileri doğru çekip ellerimizi bu pozisyona getiriyoruz. Götürüyoruz ellerimizi yukarıya doğru. En sonunda yerde olacak ellerimiz. Bu şekilde göstereyim. İlk böyle, sonra pozisyonlarımızı yavaşça göstereyim. Bu şekilde hoppa, bu şekilde düşüp bu şekilde de kalkıyoruz arkadaşlar. Bunu 3 kere yapıyoruz. Yerdenkini de 5 kere. Ayaktan düşmek istiyorsanız da 3 kere. Ama bunu ilk deneyecek, daha önce hiç denememişseniz, ilk defa deneyecekseniz bunu altınıza bir döşek alıp yapın. Yoksa kafanızı gam vurabilirsiniz. Eğer daha önce tecrübeliyseniz de yine şeyinizi, kafanızın oraya küçük bir yastık alabilirsiniz. Yani ben uzun yıllardır yaptığım için bana bir şey olmuyor. O yüzden ben rahatlıkla yapabiliyorum. Evet arkadaşlar, bu şekilde egzersizlerimizi yapıyoruz. Sırada eller üstünde durma var. Şimdi arkadaşlar bacaklarımızı bu şekilde açıyoruz. Arkadaşlar ellerimizi bacaklarımızın arasından geçirip mesela şöyle yerdeki rafta yapayım hemen. Bu şekilde hemen hızlıca geçiriyorum. Ayaklarımızı açıyoruz. Yani şey gibi kurbağa olacak şekilde açıyoruz. Ellerimizi bacaklarımızın arkasına götürüyoruz ve kalkıyoruz arkadaşlar. Ayaklarımızı yerden kaldırıyoruz. Evet, bu şekilde. Bunu bir 5 saniye kadar durdurmaya çalışarsak daha iyi olur. Bir daha yapıyorum. Bakın bu şekilde 5 saniye duracağız arkadaşlar. Hazır mısınız? 1, 2, 5 saniye duracağım. Ayaklarınız yerde olmayacak. 1, 2, 3, 4, 5. Evet. Arkadaşlar biraz nefes nefese kalıyorum her zaman. Evet arkadaşlar, şimdi kelebek yapalım. Son hareketimiz de kelebek. Bacaklarımızı bu şekilde getirip ellerimizi bacaklarımızı da bu şekilde tutuyoruz. Ve böyle bu şekilde yapıyoruz.
Bu da kelebek. Bu da bacak kaslarınızı genişletecek. Yani daha doğrusu açacaktır. Bu şekilde kelebeğimizi de yapıyoruz. Dizlerimiz tam yere değecek arkadaşlar kelebek yaparken. Yere değmesi lazım. Ayaklarınızın da toplu olması gerek. Kelebek kanatları gibi olduğu için bunun adı kelebek koymuşlar arkadaşlar bu hareketin adı. Evet arkadaşlar, bunu da 10 kere yapıyoruz. Evet arkadaşlar, bu egzersizlerimizin sonuna geldik. Bu tür videolar istiyorsanız bu videoya like atmayı, abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.